Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta arkadaşlarım böyle yani parkur diye bir oyuna girdik. Adı parkur. Yani parkur diye bir oyun arkadaşlarım. Böyle parkur oyunu 2-3 katlı. Yani aşağıda kat yoktur tabii ki de. Evet, tabii ki de yok arkadaşlarım. Bu kat. Yukarıda da bir iki kat vardır kesin arkadaşlarım. Şimdi oyunumuza hiç sizi bekletmeden geçiyorum arkadaşlarım. Buralar kolay ama ben bazen yanabiliyorum buradan arkadaşlarım. Neyse. Hadi hadi. Bu arada arkadaşlarım benim 2 Robux'um oldu. Adopt Me'de yani 5000 coin şey yapacağım ve arkadaşlarım 500 coin, yani 500 Robux alacağım arkadaşlarım. Bedava. Gerçekten bedava arkadaşlarım. Size de o videomu izlemediyseniz, yani hangi siteyi kullanıyorum ücretsiz Robux almak için diye arkadaşlarım. Şu anlık 2 Robux'um var daha. O Robux sitesini de arkadaşlarım yani hem sitesine gitmek için arkadaşlarım hem link bırakacağım hem de arkadaşlarım o nasıl Robux kazanabilirsiniz onun videosunu sizlere göstereceğim. Zaten linki zaten adı olduğunda, yani adını söylemeyeyim ki arkadaşlarım o videomu da izleyin. O yüzden işte onun o ücretsiz Robux sitesinin link zaten videonun o benim çekmiş olduğum dünden önce mi ne, dün mü ne işte arkadaşlarım çekmiş olduğum video da yazıyor açıklamalar kısmında. Eğer yazmıyorsa da arkadaşlarım düzenlemeler kısmından ben düzenlerim derken arkadaşlarım eyvah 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 arkadaşlarım eyvah eyvah eyvah. Bu arada arkadaşlarım şey demiştim ya o videomda, bu videomu bir 2,5-3 gibine yayınlarım demiştim ya arkadaşlarım, 2,5-3 demiştim ya da 1,5-2 demiştim. Hatırlamıyorum çünkü bir iki gün oldu o videoyu atalı arkadaşlarım. O dediğim ücretsiz Robux sitesinde arkadaşlarım. Orada 2-3 demiştim arkadaşlarım, yani 2-3 gibine yayınlarım demiştim arkadaşlarım ama 6.30-7'de yayınladım. Çünkü yayınlamam için fırsat olmadı arkadaşlarım, yayınlayamadım. Pazartesi günü mü çekmiştim o videoyu yine arkadaşlarım, öyle hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlarım canını sıkılmış olmalı bence. Çünkü oyunla ilgili konuşmuyoruz. Ben bu oyunu oynamıştım. Yeşil unutmuşum. Yeşil, sonra da bu değil. Koyu. Koyu olanı arkadaşlarım. Koyu olanından gideceksiniz. Bilmeyenler, yani oyunu hiç oynamadıysanız benim videomu <laughs> izleyerek hangi yerlerden aldığını öğrenebilirsiniz.
Şimdi hadi bakalım, siyahtan gidiyoruz arkadaşlarım.
Allah be.
Beyaz. Hayır. Oh, kaybedeceğim sandım arkadaşlarım ya.
Gebermedin değil mi?
<laughs> Anneannem bir şeyler diyordu, ona gülüyorum <laughs> arkadaşlar. Şimdi oradan da kaybettik bu arada. Beyazdan geçiyoruz. Siyahtan geçemiyoruz. Beyazdan geçemiyoruz yani arkadaşlarım. Hadi bakalım hadi. Arkadaşlarım eğer bu videoma az söyleyeceğim yine arkadaşlarım, yine ama yine az söyleyeceğim. 12 like gelirse, 12 like arkadaşlarım. Bir ayda zaten bir 24 görüntülemem ne oluyor? Artık arkadaşlarım daha çok izlenmelerim olmaya başladı galiba. Çok heyecanlıyım arkadaşlarım. Çok heyecanlıyım arkadaşlarım. Bu arada 10 abone olduğunda arkadaşlarım, 10 abone olana kadar zaten ben arkadaşlarım kesin o siteden bir 5000 Robux ya da 6000 Robux ne kazanmış olurum kesin. 500 Robux ya da 600 Robux ne kazanmış olurum ben arkadaşlarıma kullandığım siteden kesin siz olana kadar. 10-12 abonem olduğunda arkadaşlarım Robux çekilişi yapacağım ama az değil arkadaşlarım. Diğer YouTuber'lar gibi, diğer bazı YouTuber'lar gibi. Mesela bazı YouTuber'lar canlı yayın yapıyor arkadaşlarım. Çekiliş yapıyor arkadaşlarım. Kazanana bir iki Robux ya da 10 Robux ne veriyor? Ya da en yükseği 20 ne Robux veriyor arkadaşlarım. Ama ben öyle yapmayacağım arkadaşlarım. Baya baya Robux'lar dağıtacağım. Baya bir Robux biriktirmem gerekiyor ama öncelikle. Yani böyle 6000 Robux ne biriktirmem gerekiyor ki sizlere verebileyim arkadaşlarım. 6000 7000 Robux biriktireceğim. O siteden arkadaşlarım. Bu arada söylememek için zor tutuyorum kendimi arkadaşlarım. Söylemek istiyorum ya arkadaşlarım. Size de kıyamıyorum. Söyleyeyim mi arkadaşlarım? Kesin herkes söyle söyle ya falan diyordurlar. Söyleyeyim mi ya? Olsun, söylemeyeyim arkadaşlarım. Diğer videomda izleyin. Bu arada çarptığım için şu bu coin yerine. Yani işte oraya çarptığım için arkadaşlarım buraya geçmiş oldum. Hadi bakalım, bir seferde geçtim arkadaşlarım. Çok iyi. Çok iyi pembe. Bu arada arkadaşlarım sanki buralarda bir açık bir açık bir koyu renk <laughs> konuşamıyorum arkadaşlarım.
Hadi şimdi çıkın gari çocuğuna gari koca karının koca. Allah Allah. Gidin gari hadi.
Koyu renkler kullanmışlar bu arada arkadaşlarım. Fark etmediyseniz kesin fark etmişsinizdir arkadaşlarım.
Hı.
Burada da kırmızı ve mavi, kırmızı ve mavi. Yine açık yeşil, kapalı yeşil, açık yeşil, kapalı yeşil. Hatta birazcık kapalı, birazcık daha kapalı yeşil kullanmışlar burada. Hayır, düşündüğüm şeydi galiba arkadaşlar burası. Hayır, bu merdivenler üstün merdivenlere çıktığımızda merdivenler gidiyor arkadaşlar. Hayır, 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 sakın, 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 sarkın diyorum ya, sakın, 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 hadi çok az kaldı. Hadi, hadi. Arkadaşlarım bu arada 100 Robux ya da 200 Robux çekilişi yapacağım. Çekiliş için şartları söylemiştim o videomda da. Yani o Robux sitesi olan linkini koyacağım videomda arkadaşlarım. Söylemiştim çekilişin şartlarını ama o videomu izlemek istemeyenler de, çekilişime katılmak istemeyenler de arkadaşlarım söylemek istiyorum çekilişin şartlarını. Instagram'dan beni takip etmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Ondan sonra ve grubuma katılmanız lazım arkadaşlarım. Grubuma katılmazsanız, yanlış geçiyorum bu arada. Grubumuza katılmazsanız size Robux'u gönderemem arkadaşlarım. Çünkü grubumda olmalısınız. Grubumda olmazsanız grupta olanlara veriyor sadece Robux arkadaşlarım, Roblox. O yüzden grubuma katılmalısınız arkadaşlarım ve YouTube kanalıma abone olmanız lazım. Çekilişe katılabilmeniz için arkadaşlarım. Eğer bu şartları yaparsanız, unuttuğum bir başkaları da varsa arkadaşlarım, galiba bir tek bunlardı. Eğer bunları yaparsanız arkadaşlarım 100 ya da 200 Robux kazanma çekilişi yapabilirsiniz arkadaşlarım. Bu arada bir kişiye de 500 Robux vereceğim arkadaşlarım. O yüzden çok heyecanlıyım. Bir kişiye sadece arkadaşlarım. Eğer daha çok Robux'um olursa, bir 1000 Robux'um, 2000 Robux'um ne olursa arkadaşlarım 2-3 kişiye ne verebilirim. Çünkü 500 Robux nedir arkadaşlarım ya? 500 Robux çok zor bulunan bir şey. Parayla da Roblox'ta parayla almak isterseniz de arkadaşlar, yani böyle bir 12 dolar, yani ne 12 doları, yani baya bir para var arkadaşlarım <laughs> işin ucunda. Ama ben parayla değil, öylesine kolayca alıyorum arkadaşlarım Robux'u ya. Şu anda 2 Robux'umu aldı. Baya bir coin biriktirdim bu arada. Bir 132 coin'le biriktirdim. Oradan olmadığını unutmuşum ya arkadaşlarım. Yani şu anlık 25 coin alabilirim. Yani 25 Robux alabilirim sadece. Ama almıyorum. Bir 5000 coin'le biriktireceğim ve 500 Robux'unu alacağım.
Sizlere de dağıtacağım, biriktirmem gerekecek. Roblox Adopt Me videolarımda izlemeyenler için linklerini bırakacağım arkadaşlarım. O linklerden de Roblox Adopt Me kanalımda yani neler olduğunu öğrenebilirsiniz ya da kendiniz gidip oynayabilirsiniz. Orada arkadaşlarım ben ya penguen ya da böyle arıdan alabilirim. Ya penguen ya arıdan. Onların ikisini de alabilirim ama Flypod alacağım ve onun trade videosunu çekeceğim arkadaşlarım. Onun trade videosunu çekeceğim. O yüzden de arkadaşlarım bayağı bir Robux biriktirmem lazım. Hatta 7000 coin ya da 10 milyon 10.000 coin'le biriktirmem gerekecek ki arkadaşlarım. Bayağı bir Robux alayım. Sizlere de dağıtacağım bu arada. Ama öncelikle ilk önceliğim yani arkadaşlarım böyle grup açmak. Grup açacağım. Eğer 10.000 coin'le yaparsam arkadaşlarım grup açacağım. Şimdi artık arkadaşlarım azıcık daha oynayacağım ve bitireceğim. Şu ağaçların, şurada ağaç gibi bir şeyler var ya arkadaşlarım. Orada bitireceğim videomu bu arada. Tabii geçebilirsem <laughs> bitireceğim. 1, 2, 3. Yo, orası daha fazla var arkadaşlarım oraya gitmemize. Bir dakika, bir dakika. Buradan mı gideceğiz? Evet, buradan gideceğiz arkadaşlarım.
Bugün 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü.
Orayı ben nasıl görmemişim ya? Geçmişim orayı. Görmedim arkadaşlarım. Geçtiysem bilmiyorum, <laughs> görmedim.
Eşit, özgür bir dünyada insan olarak yaşamayı hak ediyoruz. Sizler de haklarınızı bu anlamda bilin.
O zaman arkadaşlarım değiştireceğiz.
Biz programda program içeriğinde daha çok insanın anne baba olmaktan, çocuk olmaktan doğan haklarından bahsediyoruz.
Maalesef şimdi şu an kaçıncı rounddayız? Bir dakika. Şu an kaçıncı rounddayız? Neredeyim ben?
Onların taleplerini, isteklerini, haklarının neler olduğunu anlatıyoruz ama benim haklarım varken sizin de haklarınız var.
33. Bir 40'a kadar yapacağım arkadaşlarım. 33'teyiz ya, 40'a kadar yapacağım.
Tarafların haklarının bir yerde çatışmaması gerekiyor.
40 olsaydı 50'ye kadar yapardım arkadaşlar.
Herkesin birbirine saygı duyması gerekiyor.
Şimdi hadi bakalım.
Benim haklarıma sen saygı duyacaksın, senin haklarına ben saygı duyacağım.
Burayı da bitirelim.
Birbirinizin haklarına, sınırlarına saygı duyduğunuz takdirde bu dünyada hem özgür, hem eşit, hem de adil bir şekilde yaşayabiliriz.
Bir 40'a kadar neye gideceğiz? 33 müydü neydi? 40'a kadar ne bitireceğiz arkadaşlarım.
10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü kutlu olsun.
Bu oyun bitmek üzere. Şaka şaka arkadaşlarım. Aa, en önde biziz. En önde biziz galiba. Yo, en önde biz değiliz. O bazı kişiler 68. Arkadaşlarım 68.
Ortak bir dünyada yaşıyoruz.
de.
Hepimizin dünyası bu.
Yok artık.
O yüzden herkes birbirine, mesela evi terk eden bir genç kızın özgür yaşamak gibi bir hakkı var.
Arkadaşlarım yok artık. Burada arkadaşlarım nasıl Robux alabilirsiniz o siteden onu da açıklayacağım.
Ama evine gözü yaşlı onu arayan anne babasının da o çocuğun güvenli bir yerde olduğunu bilme hakkı var.
Bu videomda değil de bir sonraki videomda. Şimdi bu videom bittikten sonra bir video daha çekeceğim arkadaşlarım ve ikisini de ilk önce Robux sitesi olan videomu yayınlamayacağım.
Anne babanızdan bu bilgileri saklayamazsınız. Ya da velayet konusunda ben çocuğumu çok seviyorum. O yüzden baba olarak, anne olarak onu sadece kendi yanımda tutmak istiyorum. Sana göstermeyeceğim deme hakkınız yok.
Diğer nasıl Robux kazanabilirsiniz olan videoyu çekeceğim arkadaşlarım.
Annenin de babanın da hakkı var. Dahası siz o çocuğa bu soru sorduğunuzda çocuk acaba ikinizden birini mi seçer yoksa ikinizin aynı ortak alanda yaşamasını mı ister?
Çektim aslında da çekmeye gerek yok aslında arkadaşlarım.
Lütfen bunları düşünün.
Ama bilgilendirici olsun yine de yani.
Daha kapsamlı ve daha geniş düşündüğünüzde empati duygunuz gelişmiş olduğunda zaten sıkıntı olmayacaktır.
Robux aldığımı, gerçekten Robux verdiğini göstermek istiyorum arkadaşlarım.
Dünyada her şeyi sevgi, iyi niyet çözecektir diye düşünüyorum.
İnanmayanlara da gerçekten Robux alınıyor diye arkadaşlarım göstermek istiyorum.
İlk konu Emine Yıldırım.
Şu an ben yanlış mı gidiyorum?
Mesela onun da bir hakkı var.
Doğru mu gidiyorum?
Emine uzun yıllardır evli, 2 tane çocuğu var.
Ana yanlış gidiyoruz.
Bu 26 yıllık falan evliler.
Nasıl ya?
Boyu kadar çocukları var. Çocuklar 20 yaşların üstünde.
Nasıl? Ya yanlış gidiyoruz. Arkadaşım yok artık.
Yaklaşık 10 yıldır düşünsene, evliliğinizin ortasında üçüncü bir kişi var. O üçüncü kişiyle sürekli mücadele ediyorsunuz.
Görmemişim, yanlış gidiyoruz arkadaşlar. Bir dakika, hareket geliyor mu?
Yani karakolluk olmuşlar, şikayetçi olmuşlar, olmuşlar da olmuşlar.
Hala 30, nasıl ya?
Bir türlü huzuru bulamamış.
35 gösteriyor.
Şimdi de iddiası şu, eşim bir yıldır, 1,5 yıldır eve gelmiyor.
Bir dakika ya, yanlış yerlerden gidiyoruz.
O üçüncü kişiyle beraber yaşıyor.
Burayı da mı geçmişiz? Ne ara?
Kocamın orada zorla durduğunu düşünüyorum.
Hiç görmedim bile arkadaşlarım.
Çünkü bu üçüncü kişi diyor ki, benim 9 yaşında bir çocuğum var.
Yanlış yerden gidiyoruz herhalde.
Bu çocuğun babası sensin.
Hiç kaybetmemem lazım. En baştan o fark ettiğim yerden devam ederim yoksa.
O çocuk sebebiyle orada duruyor. Bu çocukla kocam arasında DNA testi yapılsın, gerçek ortaya çıksın diyor.
Hadi hadi hadi. Evet. En zor yerden geçtim burayı da.
Karmakarışık bir aile ilişkisi.
Burası da çok zor bir yer.
Buyursunlar.
Ay kolum ağrıdı. Konuşmaktan da ağzım yoruldu arkadaşlarım. Evet evet. Hayır sakın. Burada kalmışız arkadaşlarım. Ben dalmışım arkadaşlarım. O yüzden.
Hoş geldiniz.
Hayır. Koyu morlardan gideceğimişiz. 36'ya geçtik. Son 4 round.
Esra Hanım, yuvamı kurtarmak istiyorum ben.
Son 4 round'dan sonra arkadaşlarım sonunda bitiyor video.
Çocuğumun çocuğu, çocuk çocuk diye beni tehdit ediyor.
Allah yanlış gidiyoruz yine ya.
Benim eşim gelemiyor buralara falan, yanıma gelemiyor.
Yine şaşırdık arkadaşlarım ya. Ben şaşırdım.
Eşim yardım istiyor, benim yanıma gelemiyor bu Aysel yüzünden, bayan yüzünden.
Hadi. O videoyu çekmeye de bilirim arkadaşlar.
Yuvamı 10 seneden beri ihmal ettim eşim.
Ama bilmiyorum. Yani 10 coin'im gidecek. Yani size hemen Robux'u verebileyim diye uğraşıyorum arkadaşlarım.
Size yardım için geldim yani, yalvarıyorum bu sonra korkmuyorum. Kim insan varsa kim insan.
Hemen grubu açacağım. 100 Robux hemen gelsin.
Hep beraber eşiniz Recep için mücadele mi ettiniz?
10.000 coin'le biriktireceğim arkadaşlarım.
Evet. Şimdi Emine abla sen 51 yaşındasın, Recep de 48 yaşında.
Diğer YouTuber'lar gibi yapmayacağım.
26 yıldır evlisiniz.
Bazı YouTuber'lar gerçekten Robux veriyor.
20 ve 24 yaşlarında çocuklarınız var. Çok uzun yıllardır evlisiniz ama yaklaşık
Yani bayağı bir Robux veriyor hatta. Bazı günlerde canlı yayın yapacağım ben de.
Şimdi onu soracağım. Şimdi 15 yıldır hayatının ortasında bir bomba var.
Hatta haftada bir iki kez ne canlı yayın yaparım kesin arkadaşlarım.
Evet, aynen. Eşin ismi nedir?
Canlı yayında arkadaşlarım Robux verebilirim.
Aysel Ballı. Aysel Ballı. Bu Aysel Ballı sizin neyiniz olur? Yani yakınlığınız nedir?
Robux vereceğiz. Robux.
Hiçbir şeyimiz olmuyor bizim.
Arkadaşlarım o videomu telefondan çekerim. Yani telefondan canlı yayın açarım. Bilgisayarımdan da kazananları arkadaşlarım şey yapabilirim.
Aynı mahallede mi yaşıyorsunuz? Aynı, sokakta oturuyorduk beraber.
Öyle yapabilirim yani.
Karı yaşıyorsunuz.
Şimdi hadi bakalım. Bir tane çekilişler için kullanılan bir yer var.
Dost diye yanıma aldım.
Yine yanlış yerlerden gidiyoruz. Ay kolum uyuşmuş. Kolum uyuşmuş. Ay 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 ay. 37'deyiz ya. 37'deyiz. 37'deyiz. Buradan mı gidiyoruz ya? Buradan gidiyoruz ama kaybediyoruz yani daha çok. Bu video bittikten sonra arkadaşlarım hemen yayınlayacağım bu videoyu. Ondan sonra da arkadaşlarım Hemen koşa koşa arkadaşlarım o çekmiş olduğum videodaki yere, yani o siteye gideceğim arkadaşlarım ve sizin için coinler biriktireceğim ve kendim için
Senin için yanıyor. Tek derdi eşin 1,5 yıl önce evi terk etti, geri dönsün istiyorsun.
Flypot alacağım.
Eşin de bu Aysel'in bir ilişkisi varmış.
Videosunu çekeceğim. Daha sizi bir sürü güzel güzel videolar bekliyor arkadaşlarım.
Evet. Sen bu ilişkiyi ne zaman öğrendin?
Çok güzel kullanılan bir site var.
Çamarcıyım
Oradan yapacağım burada. <laughs> Çok konuştum ya. Neyse arkadaşlarım, susuyorum artık.
Ondan sonra ben yapmıyorum falan yalan söylüyor.
Pek fazla konuşmayacağım.
Ne yazıyor mesajlarda?
Hızlı hızlı geçmek istiyorum artık ya.
Seni seviyorum. Daha pislik şeyler yazıyorlar. Çok şeyler yazıyorlar bunlara hesabı.
Şurayı da bir türlü geçemedim.
Ağız olmayan kelimeler, pis kelimeler.
Ya neden <laughs> geçemiyorum?
Bunlar yani.
Bu parkurların sıkıntısı mı var bana bu parkurların arkadaşlarım ya?
Samimi değil abla, samimi değil. İki insanın gönül ilişkisini anlatan bir olay.
Ay buradan gidiyordum yine ya.
Mesajı ilk gördüğünüzde ne yaptınız?
Arkadaşlarım neden geçemiyorum ya?
Aysel'le kocan yazışıyor.
Burası çok kolaymış diyordum ben de.
Ben onu görünce şok oldum zaten.
Çok kolaymış burası. Gerçekten çok kolaymış ya.
Güveniyordum çünkü sonsuz güvendim zannettim Bana herkes dışarıdan diyordu ki kocan seni aldatıyor.
Of. Geçemiyoruz. Bir de arkadan başlattığı için insan oradan gidesi geliyor ya.
Kocan seni aldatıyor, git takip et.
Oradan sanki gidecekmişiz gibi geliyor.
Ama ben kaynana geldi.
Bana öyle, size bilmiyorum.
Ne diyorsun mesela, herkes yani sürece farklı bir farklılık var, seni aldatıyor.
Hadi ne olur dokunmuş olayım. Ne olur.
Sen ne tepki veriyorsun?
Dokunmamışımdır bence.
Kızıyordum.
Ne dedim?
Kime kızıyorsun? Eşime kızıyordum.
Dokunmamışımdır demedim mi? Demedim mi?
Kırmızı kartı da varsa eli varsa dedim, %100'ü sende var dedim.
Yine kaybettik ya. Selam demiş.
İki taraflı yani.
Selam kime diyor?
Bir taraftan değil yani.
Kime diyor acaba?
Esra Hanım. Hayır, sonsuz sevgine güvenim var mıydı yani?
Bana diyor olabilir mi? Ben de tüm YouTuber'lar gibi arkadaşlarım oyunlarda beni tanımalarını istiyorum arkadaşlarım.
Benim kocam benim asla böyle bir şey yapmaz.
Yani böyle YouTuber, yani Prenses Yağmur Öztürk TV arkadaşlarım, artık bu bilgisayardaki videomun, yani kanalımın adı arkadaşlarım artık Prenses Yağmur TV arkadaşlarım. Diğer telefondaki kanalımın ismini de değiştireceğim bu arada. Videolar sizlere gelmeyebilir. O yüzden değiştirmek istemiyorum ya.
Ablacığım bozulmaz mı yani? 3 yıldır evlilik yaşıyorsunuz siz.
Keşke değiştirmeseydim. Çünkü bildirimler size gelmez arkadaşlarım yeni video attım diye.
Gittim ben bu kendi için.
Kaç oldu ya? Bir dakika.
Ama yine de evliliği sürdürdün.
Kaç olmuş? 39. Bu son round arkadaşlarım. Son round. Ondan sonra bitiriyorum.
Seni bırakmam diye.
Arkadaşlarım tüm videomda açıklar oldum artık. Yani bence de söyleyeyim. Saat şu an kaç geçiyor?
O boşandı mı Aysel Hanım?
Oo arkadaşlarım bu videomu 4.30'da çekiyorum. Bir 5'te ne yayınlanır bu video. Çünkü bir 14 falan. Ay ne 14 ya. Ya 14 ile 16'yı hep şaşırıyorum ben nedense arkadaşlar. Ve yanlış yerden gidiyorum yine ben. Ve yine Yağmur'un şaşkınlıkları.
Yani oğlunun nişanına Aysel izin vermiyor diye mi gelemiyor?
Oh, burası çok zormuş ya. Geçemiyorum. Çok kolay bir yeri geçemiyorum arkadaşlarım ya. Gözünüze çok kolay gibi gözüküyor ama o parkura girdiğinizde acayip zor arkadaşlarım ya. Bu videoma dediğim gibi arkadaşlarım, yani bu kanalıma Kanalım 12 abone olduğunda çekilişe başlayacağım.
Ha,
Bu arada arkadaşlarım onu da söylemiş olayım. 12 abone olduğunda bu kanalım arkadaşlarım ve diğer kanalım. Diğer kanalım ya da bu kanalım ilk önce hangisi arkadaşlarım 12 abone olduğunda arkadaşlarım diğer kanalım 13 aboneydi. Serdar Öztürk kanalım bu arada. O zaman çekilişe başlardım. Yani bir günde 2-3 abonem ne oluyordu arkadaşlarım. Ama o Serdar Öztürk kanalım daha hızlı ilerliyordu yani bu kanalımdan. O zamanlar daha çok video çekiyordum. O yüzden. Evet, kazandık. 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 Nasıl? Aa, buradan da geçecekmişiz. Geçemeyecekmişiz. Geçemeyecekmişiz arkadaşlarım. Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs> Tabii ki de kapatmıyorum arkadaşlarım. Size bitireceğim dedim. Bu video
Kim kandırabilir ya?
YouTube kanalım 12 abone ya da 10 abone olduğunda arkadaşlarım kutlama yapacağım. Kutlama yapacağım. 12 abone, 12 abone, <laughs> 12 abone kutlaması diye bir video çekeceğim arkadaşlarım ve alışveriş yaparım belki. Onun alışverişini de çekerim. Hadi ya. Hadi. Hadi bu videomun bitmesini istiyorum. Bayağı bir uzadı çünkü. Evet arkadaşlarım. 40'a geldik sonunda. Tam bayağı bir dakika olmuştur kesin şu an göremiyorum. Neyse arkadaşlarım, ben videomun sonuna geliyorum arkadaşlarım. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum arkadaşlarım. Eğer bu kanalıma abone değilseniz ve diğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.